Merhabalar. Bugün yine bir romanımızla karşınızdayım. Hasan Mellah, Ahmet Mithat Efendi'nin 1874 yılında yayımladığı ve edebiyatımızın ilk macera romanı olarak kabul edilen eseridir. Monte Cristo Kontu'ndan büyük ölçüde etkilenen Ahmet Mithat bu durumu eserinde açıkça hissettirir. Bu etkinin kökeninde Monte Cristo Kontu'nun Theodor Kasap tarafından Türkçe'ye çevrilmesi ve çeviri sürecinin 30 kişilik bir heyet tarafından gerçekleştirilmesine uzanan bir hikayesi. Bu heyette Ahmet Mithat da var. Monte Cristo Kontu Osmanlı toplumunca beklenmedik bir şekilde beğenilir. Bu ilgiyi, beğeniyi gören Ahmet Mithat hayalindeki okuyucu kitlesini oluşturmak için Monte Cristo benzeri bir roman yazmayı mantıklı bulur. Yine de halk hikayeleri, gazavatnameler, cenknameler okuyan halka direkt batılı tarzda bir roman sunmayı doğru bulmaz ve kitaplarında gözümüze çarpan meddah tarzı olarak adlandırdığımız tarzıyla ilk romanını yazar Ahmet Mithat. Ortaya da Hasan Mellah yahut Sır İçinde Esrar adlı bu romanımız çıkar. Aynı zamanda Ahmet Mithat Efendi'nin toplum için sanat anlayışını yansıtan bir eser olduğu için sürükleyici olay örgüsüyle de okuyucuyu eğlendirirken bir yandan da onlara bilgi vermeyi amaçlar. Biliyorsunuz bu özellik yazarın eserlerinde sıkça rastlanan bir nitelik. Peki roman bize ne anlatıyor? Hikaye 18. yüzyılda 1700'lerin sonlarında geçiyor ve baş kahramanımız Hasan Mellah'ın aşkı ve maceraları etrafında şekilleniyor. İskenderiye'den yeri geliyor Malta'ya, Marsilya'ya, Akdeniz'in çeşitli limanlarına uzanıyor. Korsan gemilerine geliyoruz. Hatta Hasan Mellah korsanların eline esir düşüyor. Geniş bir mekan skalasında geçiyor. Hasan Mellah'ın sevdiği kadına kavuşma çabası sırasında korsanlar ve maceralarla dolu hayatına tanık oluyoruz. Roman Cartagena'da Alfons'un konağında başlıyor. Kızı Giusella'yı Pavlos ya da gerçek adıyla Domenico Badio adında zengin bir adam istiyor ama Giusella'nın gönlü başkasında.
Hocası ve sırdaşı Rahibe Mary var. Ona gösterdiği bir resim var. Bir satıcıdan almış Cüzella zamanında. O resimdeki adama aşık. Fakat babası ve Pavlos son derece ısrarcı. Bu evlilik gerçekleştirilmeli. Cüzella son kez Pavlos'u reddediyor ve romanın Hasan Mellah'ı anlatan kısmına başlıyoruz. Bir korsan gemisinde esir halde Hasan Mellah baygın yatıyor. Korsanlar Hasan'ın çizmesini çok beğeniyor, çıkarmaya çalışıyorlar ama olmuyor, başaramıyorlar. Çareyi Hasan'ın ayaklarını kesmekte buluyorlar. O sırada Hasan uyanıyor. Korsanlardan biri de onu tanıyor. Hasan Faslı önemli bir ailenin, Sidi Osman'ın oğlu. Onu tanıyan korsan vaktiyle onlara hizmet etmiş. Gönül borcunu ödeyecek yani. Hasan'ın namlı bir korsan olduğuna korsanları ikna ediyor. Ayrıca Hasan'ın denizcilik üzerine iyi bir eğitimi var. Korsanlar işimize yarar bu diyorlar bunu öğrenince. Gerçekten de Hasan deniz subaylığı eğitimi almış. Korsanlar gözleriyle görmek istiyorlar Hasan'ın usta bir denizci ve haydut olduğunu. Cartagena'da zengin bir konak olduğunu, bu konaktan bir şeyler çalmasını istiyorlar. Konak tabii Cüzella'nın, Alfons'un, babası Alfons'un konağı. Ahmet Mithat ve genel olarak romantik romanlarda tesadüfe sıkça yer verilir biliyorsunuz. Hasan çaresiz bir ağaca tırmanıp konağa, tam da Cüzella'nın odasına giriyor. Cüzella da tesadüfen uyanık o esnada. Ama asıl tesadüf bu Mary'e gösterdiği resimdeki adamı karşısında bulması. O adamın Hasan Mellah olması. Fakat konağın nöbetçileri konakta bir yabancı olduğunu fark ediyorlar ve harekete geçiyorlar. Cüzella büyük bir cesaretle Hasan'ı odasında saklıyor. Bu şekilde bir süre geçtikten sonra Rahibe Mary onlara yardım eder. Hasan'ı rahip kılığına sokup kurtarır konaktan. Şehirdeki bu yabancı yeni rahip dikkat çeker, çağrılır, sorgulanır. Hasan bu sorgulamaları ustalıkla atlatır. Hiç renk vermez. Bu esnada olan olur ve Cüzella kaçırılır. Kendisini isteyen ama razı edemeyen Pavlos tarafından kaçırılıyor Cüzella. Ama herkes onu bir Arap kaçırdı sanıyor. Bundan sonra romanımız aslında yeni başlıyor diyebiliriz. Roman Hasan Mellah'ın sevdiği kadını kurtarmak için çıktığı zorlu yolculuğu, geçmişindeki sırları, korsanların eline esir düşmesi bu kitabın başındaki durumu ve karşısına çıkan engelleri etkileyici bir şekilde işliyor. Bu keyifli romanın devamını keşfetmek isteyen okuyucular için Ahmet Mithat'ın sürükleyici anlatımı kaçırılmaması gereken bir deneyim sunuyor. Herkese iyi okumalar dilerim.